Amına koyayım ya. Ne hallere düştük ya. Teşekkür ettim oğlum, ne? Allah Allah. Adam izleyicisi onu seviyorsa öyle karşılık veriyoruz yani. Thank you dedim mesela.
5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlenmem gerek. Para kazanmam lazım. İlgi çekici giriş yapmam lazım. Vlog
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? Çocuk deli ya Allah. Bir dakika dur, başta izleyeceğim. Dikkatim dağıldı. ASMR yaptım ya. Alt yazıyı kapatacağım.
5 aydır video atmıyorum. Kanalım ölüyor. İlgi lazım. İzlenmem gerek. Para kazanmam lazım. İlgi çekici giriş yapmam lazım. Vloguma hoş geldin.
<laughs>
Acilen kahvaltı etmem gerek. Hazır. Sanırım vlog
Ya o burnuna, o ağzına sütü nasıl koydun acaba? Parmağınla mı değdirdin? Harbiden bardağın içine sokup çektin mi? Mesela ben artık sosyal medya içerikçilerinin, hani ben de bu işin içinde olduğum için neyi ne aşamada nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Videonun genelini izlemiyorum mesela. Onu o an nasıl yaptı? O mevzu olduğu zaman arkada ne konuştular? Onu nasıl ayarladılar? Bu önemli bir şey değil bu arada. Saniye üzerinde söylüyorum ama genel olarak öyle izliyorum videoları. Birçok kişinin de yanında bulununca hayret ettiğim şeyler oluyor. Artık böyle bakıyorum.
çekeceksem dışarı çıkmalıyım. Evet, kesinlikle bana bir bere lazım.
Need something?
Merhaba, bereniz var mı? Tamam, 5 gün için 5 bere. Evet, artık hazırım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Pardon kardeşim, video mu çekiyorsun?
Hayır. Urgering.
Sen de takıntılısın abi, ben de senin gibi, ben de senin merak ediyorum. Yayını kapatınca abi. Yayını kapatınca ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Net sana aynısını yapıyorum bak. Yayını kapatıyorum. Akriva! Bu. Başka bir şey yapmıyorum yani. <laughs> Ne yapabilirim amına koyayım? Yayını kapat. İzle abi videoyu, kaçırıyorsun. Tamam lan. Orada kivi yazıyordu. Elma mı aldı? Kivi altta mı? Alttaymış.
Urgering. Merhaba.
Nasıl video çekmeyelim birader?
Wow. Ne? Sizi yoran konularda daha temkin... Ya. Selam Tayyip. O ustam şifa mı yapıyorsun o ustam bunu? Sanırım eve gitme vakti geldi. Gerçekten video izlensin diye mi giydim bu kıyafeti?
Ha.
Harbiden bütün gün bunu mu dolaşacaksın Erdem? Oğlum vallahi komik değil ya.
<laughs>
Hadi iyi geceler. Oh, mesaj geldi. Telefonda kendisini polis, savcı, asker. Ah! Gerçekten arkadaşa ihtiyacım var.
Evime uzak dediniz gelmediniz oğlum. Ben arkadaşlık yapardım. İlla biliye mile yazmana gerek yok yani. Burada Tukan abiniz de var. Olsun.
Umarım cevap verirler. Bu ne be? Bu ne oğlum? Kaç kere yazdın? Artık arkadaşım var. Ama sanırım takipçim. Sorun değil. Hadi gidelim.
Selam abi.
Sen neredesin? Ha.
Video mu çekiyorsun abi?
Evet.
Bugün ne yapacağız abi?
Bilmiyorum ki. 2, 3. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bay bay.
Çocuğun psikolojisini bozdun lan. <laughs>
Ben az önce ne yaşadım? Ne oluyor lan? Bu ne bu? Ekmek sırası mı? Bu ne oğlum, kaç kilometre bu? Bir dakika, aklıma fikir geldi. Ekmek kuyrukları hakkında ne düşünüyorsunuz? Wow. Bunu kesin denemem gerek. Hayır, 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 hayır. Silah tutan Spider-Man mi? Hayır, hayır.
Ne alaka amına koyayım harbiden ya. Hey Allah'ım ya.
Silah tutan Spider-Man mi?
Bizde de var ondan, deli gibi satıyor. Cordyceps bana da alsana lan bir tane. Ayırsana. Şşş. Al lan. Kaç para o? Kaç paraya satıyorsunuz onu? 100 TL değildir lan. Bak Cordyceps'lerde ucuzdur o. Sizinki ne pazarıydı oğlum? Sosyete pazarı mıydı? Vallahi günceli bilmiyorum, ucuz bir şey. Ben size bir şey yok. 45 liraya satıyorsunuzdur onu. Bak net söylüyorum. Sümeyra'cığım hoş geldin. 45 lira yaz. Öğren onu babandan birinden. Daha azdır diyor.
Benden bu ömrümü çalanı.
Bir dakika, ben bugün bir şey almıştım.
50 lira veririm. Ateş ediyor bak, ateş ediyor.
Hayatımın en kötü yatırımı.
<laughs> Bence çok güzel. Ateş ediyorlar.
Yine polis mi yazdı? Ha? Enes Batur mu? Hadi gidelim.
Hey selam, ne haber?
Ne haber?
İyiyim. Bay bay.
Lan nereye?
Asansörün çok küçükmüş.
Ne olacak ki?
Evin çok güzelmiş. Gezebilir miyim?
Olur.
Oğlum nereye gidiyorsun? Burada zürafa var. Burada su var. Burada nargile var. Burada niye nargile var? Burada Spiderman var. Burada ayakkabı var. Burada da ayakkabı var.
Oo.
Burada da
You got that motherfucker.
Burada yoyo var. Burada aynalı yatak var. Burada taş var. Burada biri var. Enes burada biri var. Burada kılıç. Burada da kılıç. Burada kaplan. Burada köpek. Burada da köpeğin boku. Burada parfüm var. Bir dakika.
Saniye çorba içmeye gidelim mi?
Çorba mı?
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Doğru. Burada ışık kapanmıyordu. Tamam, gitme vakti geldi.
Şunu duyamadan alalım hemen.
Perşembeden nefret ediyorum.
Ne oldu lan ona? Oha, o bana gelebilseymiş o gün deli malzeme çıkarmış buradan. Bir yerde sürüngen, bir yerde Uzi, bir yerde bir şeyler. <laughs>
Perşembeden nefret ediyorum.
Böyle tuvaletleri rezalet resmen ya.
Ne oldu lan? What the fuck?
Abo!
Ben buraya hayatta işemem.
Aynı ben gibi ha.
Kardeşim beni mi çekiyorsun?
Aa, 50 kuruş. Alsam mı ki? Ama 50 kuruş yani alsam mı ki? Ama yine de bir para yani, ama çok dersiz der mi ki? Ama yerde para buldum. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Para çıkarsa almam, yazı çıkar. Evet, alıyorum. Bizimle çalışmak ister misiniz? Yazı çıkarsa evet. Pekala.
Buyurun, hoş geldiniz servis yemeğimize.
Buyurun mu? Bakalım buyuracak mıyım? Sanırım evet.
Bundan, bundan bir de yoğurt olacak.
Biber çok acı, lütfen yemeyin. Evet mi?
Merhabalar, İngilizce eğitim düşünüyor musunuz?
İngilizce eğitim mi?
Evet, düşünüyorum. Okay.
Bu ne? Vegas masaj. Tura çıkarsa hayır. Hayır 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 hayır.
Ya çok güzel çekmiş yine ya. Ya büyük emek vermiş yine ya.
Dörtlülerini yakmış merhaba. Yazı çıkarsa binerim.
Başım kesin belaya girecek. Hadi bakalım. Merhaba abi. Video çekiyorum da beni gittiğin yere kadar bırakır mısın abi?
Sen kimsin oğlum?
Abi video çekecektim de.
İn arabadan. İnsene oğlum.
Oğlum adam beni köye bıraktı.
Oğlum işte şu tepenin arkası benim evim, gelsene.
Bu nasıl uyku şekli?
Oy yerim lan sizi. Değil oğlum, makarasına söylüyorum. Abi çete bak. Abi orası İzmir.
İzinsiz girilmez mi?
At parayı.
Girilmezmiş.
Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu?
Sağ.
Sağdan. Sol, sağ.
Sol.
Sağdan.
Sağ.
Sağdan.
Sol. Lan. Sağ.
Sağdan.
Oh.
Amca. Amca ben neredeyim biliyor musun? Ne Müslüm Gürses araba. Sonunda medeniyet.
Bu aralar
Oh, yiyecek bir şeyler almam lazım. Abi ben YouTube'a video yapıyorum da bunları hızlı geçer misiniz acaba?
Sen ne videosu çekiyorsun abici, merak ettim ya.
Bugün yapacağım her şeyi yazı tura atarak karar veriyorum. Öyle bir video yapıyordum.
Her şeyi mi?
Evet, her şeyi.
Bayburt'a git.
Bayburt mu?
Evet.
Niye? Hayır. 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 Hayır.
Türkiye.
Ben niye buraya geldim ama?
Çok güzel video olmuş ya.
Bugün ne biliyor musunuz? Bugün doğum günüm. O yüzden bugün hayatımda hiç denemediğim şeyleri deneyeceğim. Ama önce liste lazım. Hadi başlayalım.
Dünyanın en sıkıcı hayvanı. Bakar mısın be? Ben de oynayabilir miyim?
Gerçekten kaleyi soktular. 978 lira mı?
Merhaba. Tanışalım mı?
Ne oluyor, ne alaka? İzin aldın mı çekerken?
Video çek, video. Wow. Okey. Merhaba. Ben de balık tutabilir miyim?
Hayır. Fala inanıyor musun?
Hayır. Tamam. Bir dakika. Kedi yardım et.
Abi bana bir yorum yapar mısın?
Merhaba, bana şırdan yedirir misiniz? Abi. Şırdan.
Ay, görüyorum kardeşim.
Evet, her şey bitti. Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini video için mi yaptım? Yani bunların hiçbirini video çekmeseydim yapmayacaktım. Hepsini kamera açık olduğu için yaptım. Her şey sahte miydi?
Ay sorgulamayı çakmış.
Sanırım bir şeyin farkına vardım. Kamerayı kapatıp hayatı gerçek duygularla yaşamalıyım.
Top of the food chain, devouring the competition. Abort mission, cause it's the bomb like nuclear fission. To go against them arsonists, now that's a bad decision. Cause we steadily dropping shit like a flock of pigeons. So listen as I paddle up your ear canals to ratios. Stereotypes got you blind like Venetians. The bullshit they're speaking's causing ozone depletion. Delivery upon completion.
Enteresan kafada bir adam ya. Vallahi. Bana şuradan yedirir misiniz kısmına giriyor böyle. Daha bitmedi mi? Ben hep durduruyorum.
We're civilized like the Phoenicians, but won't hesitate. Commence deletion. Now tell me who's known for rocking the mic. Setting fires blazing all stages in sight. Right. The to the MC holding the crowd, you must admit.
Oh, hayır hayır hayır.
<laughs> Kimdi lan o? Cellat mı?
Admit.
<laughs> Vallahi bu adamın kafasından istiyorum ya. Geçen gün o geldikleri zaman harbi çok ağırlamak istedim de olmadı bir türlü, gelemediler. Sert giriyor. Aslında sert giriyor da çok ayarında yapıyor ya. Hani hem sorgulattırıyor hem eğlendiriyor. Çok güzel. Abi izlenme beğen. He? Ama hayır o sen de yanlış hatırlamıyorsam video çekeceğim diye gelmiyordu. O takılma yani, görüşmeye, tanışmaya gelmek istiyordu. Onunla bir hikayemiz var biliyorsun değil mi? Ben bir yerde demişim güya yayında sahneyi de çok severim, benim abonem gelir falan demişim. Öyle bir şey yokmuş falan. <laughs> Bir şeyler vardı hatırlamıyorum. Başka biriyle karıştırdım herhalde. Onu çözememiştik. Evet güzel videoymuş. Tebrik ediyoruz. Saniyeciğim eline koluna sağlık. Başka ne var lan? Başka ne varsa gözlerinde. Bakayım şöyle aa bunu da izleyelim öyle oyuna geçelim diyeceğim bir oyun var mı? Aman video var mı? Çöp evler.